Kondosan.
Bu hafta Sindirella artık prenses olduğu için taç giyecekmiş. Ülkenin en iyi terzisi ona değerli taşlarla bezeli muhteşem bir tören elbisesi dikmiş.
Elbisemi beğendin mi? Çok heyecanlıyım Pofu.
Harika. Şimdiye kadar taç giymiş en güzel prenses olacaksın.
Tabii bu işten hiç hoşlanmayan birileri de çok uzakta değilmiş.
Bu kız taç giyerse gerçek bir prenses olur. Bu tören asla yapılmamalı.
İyi de nasıl engel olabiliriz ki?
<laughs> İyi bir planım var. <laughs>
Törende bir aksilik olmasından çok korkuyorum Pofucuğum.
Merak etme prensesim. Her şey yolunda gidecek.
O duman da neyin nesi? Ha, Cadı Roza ve kızı Sera. Ne yapıyor bunlar orada?
Sen burada bekle. Ben şimdi öğrenirim. Kolay gelsin. Ne kaynatıyorsunuz kazanda böyle?
Seni ilgilendirmez şapşal tavşan. Çabuk kaybol buradan.
Kızma canım. Tamam, gidiyorum.
Ama akıllı Pofu gitmemiş. Bir köşeye gizlenip cadıyla kızını izlemiş.
İşte oldu. Artık taç giymeyi rüyasında görür o kız. <laughs>
Peki ne işe yarayacak bu ilaçlı nar şurubu?
Sindirella bunu içince hastalanacak. Yüzünde gözünde sivilceler, lekeler çıkacak. Uzun sürede geçmeyecek. <laughs> Tabii törende yapılmayacak. <laughs>
Cadıyla kızının vereceği hiçbir şeyi içmemesi gerektiğini söylemiş.
Demek öyle. Bunlar benimle uğraşmaktan hiç vazgeçmeyecekler anlaşılan.
Bir dersi hak ediyorlar bence.
Aradan biraz zaman geçmiş.
Sera elinde bir tepsiyle Cinderella'ya gelmiş.
Merhaba Sindirella. Düşündüm ki biz dost olmalıyız. Sana kendi ellerimle pasta ve nar şurubu yaptım. Umarım beğenirsin.
Sevindim Sera. Ben de dost olmamız gerektiğini düşünüyorum. İkramın için çok teşekkür ederim.
Şurubun ilaçlı olduğunu bilen Sindirella tabii ki içmemiş. O da bir kek yapmış. İlaçlı şurubu da başka bir içecekle karıştırıp Sera'ya göndertmiş.
Bana ikram yolladığına göre dost olacağımıza inandı saf prenses. <laughs> Kek de güzel görünüyor. Biraz tadayım. Vişne şurubu da güzelmiş.
Böylece ilaçlı şurubu içen Sera hastalanmış, yüzü gözü kırmızı beneklerle dolmuş.
Aman tanrım, ne oldu bana? Çok çirkinim.
Bu nasıl oldu? Cinderella'nın bir casusu var anlaşılan.
Bir şeyler düşünmelisin. Sindirella taç giymemeli.
Madem öyle, biz de tacı çalarız o zaman.
Vay canına! Tacı çalacaklar demek.
Pofu yine duyduklarını koşup Cinderella'ya yetiştirmiş. Sindirella hemen yardımcısını çağırmış.
Giyeceğim tacın tıpatıp bir benzerinin yapılmasını istiyorum. Hem de hemen.
En hünerli ustalar hemen tacın bir benzerini yapmışlar. Tabii ki üzerindeki mücevherler sahteymiş.
Güzel olmuş. Sanki aynını ayırt etmek imkansız gibi. İşte oldu. Şimdi akşam olmasını bekleyelim.
<laughs> Taç giymeyi unutsun o kız artık.
Bir gün Sindirella saraydan kovulunca prensle evlenip bu tacı ben takacağım anne.
Ertesi gün saraydaki hazırlıkların devam ettiğini görünce cadı çok şaşırır.
Neler oluyor? Bu ne saçmalık? Taç olmadan tören olmaz ki. Olamaz! Bu mümkün değil. Hem bu muhafızlar da nereden çıktı şimdi? Kandırıldık! Bu taç sahte! Kahretsin!
Pofucum, sen yine de cadıya göz kulak ol. Ondan her şey beklenir.
Merak etme prenses, o iş bende.
Cadı yine vazgeçmemiş tabii. Odasında yeni bir karışım daha hazırlıyormuş.
Tıpkı suya benziyor. Ne işe yarayacak bu?
Bunu Cinderella'nın kıyafetlerine serpeceksin. Güneş çıktığında elbisesinde kötü kokulu pis lekeler oluşacak.
Bu harika. Herkesin içinde rezil olacak.
Tabii tören de iptal edilecek. Böyle bir skandalla kimse taç giyemez. <laughs>
Bu cadı gerçekten çok kötü.
Cadı ve kızı odanın kapısından dışarı bakarken Pofu hemen içeri girmiş ve şişeyi değiştirmiş.
Bu saraydaki çocuklardan nefret ediyorum. Gene kapımızı çalıp kaçtılar. Onlara da bir gün cezalarını vereceğim. Hele bir kraliçe olayım da. Şimdi al bu şişeyi gizlice Cinderella'nın odasına gir ve elbisesinin üzerine dök. <laughs>
Aynı şeyi Pofu da Sera'nın kıyafetine yapmış. Ama onun elbiseye serpiştirdiği şey su değil, cadının karışımıymış. Nihayet beklenen an gelmiş. Taç giyme töreni başlamış.
Bak gör şimdi prensesin elbisesi ne hale gelecek.
Ama güneş parladıkça Sera'nın üstündeki elbise buruşmuş, üzerinde kötü kokulu pis lekeler oluşuvermiş.
Öf, ay ne iğrenç koku.
Aa, bu da ne? Olamaz.
Ve herkes tekrar Cinderella'ya dönmüş.
Yaşasın prensesimiz.